Yine bir güzel aracımız S U V Citroen. Araç gerçekten çok güzel. Devasa bir araç. Sizlere bilgilerini vermek istediğimde arkadaşlar baktığımızda C beş Citroen iki bin dört model yirmi dört bin kilometrede dizel ve otomatik bir araç. Yani bunun dışındaki merak ettiğiniz ne varsa ikinci el tek baş arayarak detaylı bilgi alacaksınız. Bizler sizlere arkadaşlar yüzeysel gösteriyoruz. Umarım faydamız olur. Bakın kozmetik olarak da çok güzel. Otomatik bir araç. Citroen C beş. Evet arkadaşlar, ikinci el tek başta araçları çektik. Gerçekten güzel araçlar var. Temiz araçlar var. Belki Oto Center araba pazarında gördüğümüz araçlardan çok daha temiz olduğunu söylemek istiyorum. Şu an arkamda gördüğünüz araçlar ikinci el tek başta satılık konumda. Sizler çok daha fazla detaylı bilgiyi ikinci el tek baş arkadaşlar bulacaksınız, arayacaksınız. Çok daha fazla detaylı bilgiyi alacaksınız ve araçlar hoşunuza giderse gelip burada araçlara canlı canlı bakacaksınız. Eğer ki almaya karar verirseniz biz her zaman söylüyoruz, eksper şart. Arkadaşlar eksper şart, her ne olursa olsun e, kafanız rahat olur. Gerek alıcı tarafı gerek satıcı tarafı kafanız rahat olur. Umarım bu video bir kişiye daha faydalı olsa ne mutlu bize. Hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı izlemeyi, beğenmeyi ihmal etmeyin. Bizleri çok daha güzel videolar için teşvik edeceksiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.